Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir model çalışması yapacağız. Tığ işiyle fıstık detayları var. Şöyle önü ve arkası aynı. Geri dönüp dönüp ördüğümüz için bir tarafı çukurken diğer tarafı böyle biraz kabarık duruyor. Gayet güzel bir model. Bununla saç bandı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz. Veya hırkaların, kazakların böyle bir kenarında detay olsun diye kullanabilirsiniz. Çok hoş olur. Gayet güzel ve kolay bir model ama biraz fazla ip yiyecek. E, bunu da en başta belirteyim çünkü fıstık kullanıyoruz. Sadece trabzandan değil fıstıktan dolayı e, normalden biraz fazla ip yiyeceğini söylemek istiyorum. Buradaki modelin mantığı şu. Altına ben bir sıra trabzan gittim. Hani rahat rahat görmek açısından. Kenarına iki tane trabzan yapıyorum sabit şekilde. Siz bunu üç yapabilirsiniz veya farklı sayıda yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Burada önemli olan iki trabzandan sonra bir boşluk yapıyorum. Şurada bir trabzan var bunun içinde gizli. Bir trabzan, bir boşluk, bir trabzan, bir boşluk, bir trabzan, bir boşluk, iki trabzan. Toplamda on bir tane trabzanım var aslında altta. iki tane de dönüş için ayarlıyorum. on üç tane trabzanla işimize başlayacağız. Ve modelimizi kuracağız. Modelimizin ilk baştaki genel kısmı bu. Dediğim gibi çok kolay bir model. Çok hoş bir model. Gayet keyifli. Şöyle görelim. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. Bunun için kullanacağım ip akrilik bir parlak. Lamia Diamond ipimin adı. Çok az miktarda kaldığı için etiketi yok, sarı renkli. Bunun muadili olarak Nako Pırlanta kullanabilirsiniz. O da aynı iptir. Yani inceliği, her şeyleri aynı tıpatıp. Sadece isimleri farklı. Ve buna uygun olarak da beş milimetre tığ kullanacağım. Tığınızı siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani küçük veya büyük. Kendiniz elinize göre ayarlayın. Ama çok küçük tığlarla yapmayın. Çünkü fıstık kullanacağız bunun içinde. Fıstık olacağı için model olarak biraz sıkı olabilir, sert olabilir. O yüzden biraz daha gevşek örmeye çalışın ve tığınızı biraz büyük tutun. beş, beş buçuk, dört buçuk elinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen başlayalım. on beş zincir çektim. on beş zincirden sonra şunu yapıyorum. Başına doluyorum. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüsüne bir trabzan yapıyorum. Aynı şekilde yanındakine bir trabzan. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Her yuvaya trabzan yapıyorum. Hiçbirini atlamayalım. Bu şekilde trabzanlarımız oluşacak. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam edelim.
Sıra sonuna geldim. Şimdi iki zincirle geri dönüyorum. iki veya üç size kalmış bir şey yok. Şimdi bu bunun trabzanı. Bunu geçtim, batmıyorum dibine. Bir sonrakine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Bu kenarda iki tane trabzanımız hep sabit olarak kalacak. Başına doluyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir trabzan olmuş oldu. Bakın şöyle. Bu sefer şunu yapacağım. Başına doluyorum. Şu trabzanın şu çizgisi var bakın. Oraya böyle tutundum. Şöyle battım. İkisini çekeceğim. Yani yarım çekmiş olacağım. Başına doladım aynı yere. Yarım çekiyorum. iki oldu. üç oldu. dört oldu. Ve beş oldu. Sonra hepsini birden çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Tekrar trabzan yaptım. Başına doladım. Bakın şuradaki trabzan biraz önce yaptığımıza batıyorum. Bu bir yuvaymış gibi düşünüp. bir, iki, yarım yarım çekiyorum hep. üç, dört, beş. beş kere yaptım. Hemen topluyorum. Başına doluyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Bu işlemi yapıyoruz bu şekilde. İlmekleriniz ne kadarsa o kadar yapacağız. Ve içine de bunun beşli fıstık yapıyoruz aslında. Trabzan yapacakmış gibi başlıyoruz ama yarım yarım çekiyoruz ve en son hepsini bir çekiyoruz. Bakın şöyle beşli fıstığımız iki, dört, bir tane daha lazım. beş, hepsini bir çektim. Şurada şunu yapacağım şimdi. üç tane modelim var şu an. Başını doluyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Ve şuradaki yuvaya da trabzan yapacağım. Çünkü kenarda iki tane trabzanım olması lazımdı. Bakın şöyle bir modelimiz olmuş oldu. Şimdi iki veya üç zincirle yine geri dönüyorum. Tekrar bakın şu bunun trabzanı bu şekilde. Şuraya batıyorum. Şimdi burada bu, şunu yapacağız. Aralara batarak ilerleyeceğim. Yani şurada üç tane bu çiçekten ya da kabarıklıktan varsa bir sonrakine iki olacak. Tekrar üç olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Dolayısıyla yani şu araları yapmayacağız. Çünkü çok geniş olur bu sefer. Başına doluyorum. Şu aradaki yere, şu ikisinin arasına bir trabzan yaptım. Şimdi biraz önce yaptığım o kabarıklık görüntüsünü vereceğim şimdi.
Şunu biraz zor oluyor alması. iki, üç, dört ve beş. Hepsini bir çekiyorum. Başına doluyorum. Tekrar şuradaki yuvaya batıyorum. Tekrar bunun içine beş tane trabzan. üç, dört ve beş. Tekrar çektim. Şimdi başına doluyorum. Şimdi bakın şurada iki tane trabzanım var. Hemen oraya trabzan yapacağım. Birincinin tepesine battım, trabzanımı yaptım. Şu kenardaki minik olanı unutmuyoruz tabii ki. Buna da bir trabzan yaptım. Bitirdim. Şimdi tekrar iki zincirle geri dönüyorum. Başlıyorum. Şimdi bu sefer şu araya, bu araya, bir de bu araya yapıyorum. Yani öncelikle hemen şuradakine bir battım. Dibine de batabilirsiniz burada. Şimdi şuraya batıyorum tekrar ve buraya yapıyorum işlemimi. Bu fıstığımızı. üç, dört, beş. Hepsini topladım. Başına doluyorum. Şu araya batıyorum bu sefer. Tekrar fıstık yapacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu sırayı da bitireyim. Tekrarını göstermeyeceğim. Çünkü birbirinin tekrarı zaten. üç, dört, beş. Topladım. Başına doladım. Tekrar şu yuvaya batıyorum. Tekrar beşli fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Topluyorum. Ve şurada iki tane yuvam var bakın. Hemen bunlara batacağım. bir ve iki. Kenarda hep iki tane trabzanımız boşta kalması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Yani ben burada iki yaptım. Siz e, üç de yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz. Fark etmez, size kalmış bir şey. Bakın bu şekilde ilerleyeceğim. Dediğim gibi şu kenardaki trabzanları siz istediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Onda sıkıntı olmaz. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Geri döne döne yapacağımız için bir taraf kabarık dururken diğer taraf böyle biraz çukur gibi duracak. Herhalde gözüküyordur. Öbür tarafı da bu şekilde çukur gibi, diğer taraf bu şekilde.
Eğer siz bunu, e, yuvarlak şekilde, yani geri dönmeden spiral şekilde örerseniz o zaman her bir tarafı hep kabarık olacak. Arka tarafı mesela çukur olacak. Ama biz burada geri döne döne yaptığımız için, e, bir taraf ayrı, diğer taraf ayrı olmuş oluyor. Evet, modelimiz buydu. Gayet kolay, keyifli, çok hoş bir model. E, başta dediğim gibi fazla ip yiyecek. Dolayısıyla ipinizi ona göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız işe göre, e, biraz daha bir iki yumak daha fazla alabilirsiniz. Şöyle arkası ve önü tamamen aynı. Sadece dediğim gibi şurası kabarıksa arka tarafta orası ne olacak? Çukur olacak. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Zaten videomda geniş şekilde bahsettim bunları ne yapabiliriz diye. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalımdaki videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz.